نحن من يروي اللواء، نحن للدين الفداء، نحن من يروي اللواء، نحن للدين الفداء، نحن للدين الفداء، نحن للدين الفداء.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiya'i vel murselin nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve men tebi'ahum bi ihsani ila yevmiddin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlil ugdeten min lisani yefkahu kavli amma ba'd. Esselamu aleyküm arkadaşlar. Bugün inşallah kafirlerin Musa aleyhisselama attığı muhakeme iftirasına inşallah cevap vereceğiz. Yani arkadaşlar gün geçtikçe yani her yeni bir gün bir peygambere daha iftira atılıyor. Daha önce İbrahim aleyhisselama, Yusuf aleyhisselama ve diğer peygamberlere iftiralar atılmıştı. Bu defa da müşrikler Musa aleyhisselama muhakeme iftirası atıyorlar. Yani daha önce kendisine herhangi bir peygambere nispet eden ve kendisini nispet ettikleri peygamberlere iftira eden daha böyle bir kavim gelmemiştir arkadaşlar. Yani bu bizim bu son zamanlardaki bu özellikle muasır kişiler bunu çıkarmıştır arkadaşlar. Yani daha önce böyle bir kişiye hem peygamber deyip hem de şirk iftirası atan bir kavim daha belki yeryüzüne gelmemiştir arkadaşlar. Yani hep bu bizim muasır müşrikler bu şeyleri çıkartıyorlar arkadaşlar. Çünkü şeytan onlara vahyediyor. Yani şunu bilmiyorlar arkadaşlar. Kişiler şunları bilmiyorlar. Yani herhangi bir kafir, herhangi bir Müslümana soru sorduğunda bu soruya cevap vermek ona mahkem olduğunu göstermez arkadaşlar. Bunu bilseler bu kişiler ne yapmaz arkadaşlar? Böyle saçma sapan görüşlere düşmez. Ama ihtilaf söz konusu olduğunda bu ihtilafı onlara götürmek ve orada çözmeye çalışmak bu küfür olur işte arkadaşlar. Yani bu ikisi arasındaki farkı bütün insanlar anlar. Ama sadece Allah Azze ve Celle'nin kalplerini kör ettiği müşrikler anlamaz arkadaşlar. Muasır müşrikler de kafirlerin Müslümanlara soru sormalarını ve Müslümanların da onlara cevap vermelerini bize delil diye getiriyorlar arkadaşlar. Ve de diyorlar ki muhakemede yani konuşmanın caiz olduğunu söyler arkadaşlar bu kişiler. Yani Allah rızası için insaflı olun. Normal hayattaki bunu sen mi yaptın? İşte sen bunu buradan aldın gibi sorulara cevap vermek ile ihtilaf ve anlaşmayı çözme adına tağuta savunmayı iletmenin ne alakası var? Yani sizler bu kadar mı düşünemeyen, batılı hak gibi göstermeye çalışan bir kavimsiniz?
Allah'a yemin olsun ki arkadaşlar, Allah Celle Celaluhu bu ayeti sizin gibi küfrü sabit olan insanlar içindir. Kafir olanlar vardır ya, onları uyarsan da uyarmasan da onlar iman etmezler. Allah onların kalplerini ve duymalarını mühürlemiştir. Gözlerine perde çekmiştir. İşte onlar acı verici bir azap vardır. Şimdi bu kişiler diyor ki arkadaşlar, Firavun Musa'ya sordu. Musa da ona cevap verdi. Cevabıyla da kendini savundu ama muhakeme olmadı. Deriz ki arkadaşlar, aynı hikayede Musa aleyhisselam Firavundan istekte bulundu arkadaşlar. O zaman size göre Musa aleyhisselam Firavundan istek istediği için hüküm talep edip muhakeme mi olmuş oldu? Sorarız size, eğer burada muhakeme varsa bu istek de sizin yanınızda hüküm istemek, o zaman şöyle demeniz lazım. Tağutun muhakemesinde hüküm istemek de şirk değil. Çünkü Musa aleyhisselam da istemiş demeniz lazım. Eğer o olayda muhakeme olsaydı o zaman Musa aleyhisselam orada Firavundan istek istemesi de ne olurdu? Muhakeme olurdu. Allah azze ve celle şöyle buyurmuştur. Musa aleyhisselam dedi ki İsrail, İsrailoğullarını bizimle beraber gönder. Kendisine Allah'ın emri tebliğ edilince Firavun dedi ki biz seni çocukken himayemize alıp büyütmedik mi? Hayatının birçok yıllarını aramızda geçirmedin mi? <coughs> Sonunda o yaptığın kötü işi de yaptın. Sen nankörün birisin. Musa, ben dedi, o işi o anda sonunun ne olacağını bilmeyerek yaptım. Sizden korkunca da hemen aranızdan kaçtım. Sonra Rabbim bana hikmet bahşetti ve beni peygamberlerden kıldı. O nimet diye başıma kalktığın ise aslında İsrailoğullarını kendine kul köle etmendir. İşte, işte Musa aleyhisselam arkadaşlar burada Firavundan istek istemiştir. O zaman sizin demeniz lazım ki Musa aleyhisselam Firavun'a muhakem oldu. Bunu diyen de en büyük küfre girmiş ve peygambere küfür nispet etmiştir arkadaşlar. Yani hak ve İslam ehlinin sözleri ise nedir? Şöyledir. Bu gibi olaylarda hüküm isteme yoktur. Ayrıca hüküm verilmesi için muhakeme de yoktur. O zaman bu gibi e, Müslümanlara kafirlerin konuşmasını muhakeme için zikretmek sadece hata ve adaletsizliktir arkadaşlar. Ayrıca o geçmiş olayda arkadaşlar muhakeme varsa hangi taraf hakim? Firavun Musa'ya soru sormasında iddia ediyorsanız ki Firavun hakim, Musa ise mahkum. Halbuki bu apaçık nedir arkadaşlar? İftiradır. O zaman eğer Musa Firavun'a bir soru sorsaydı o zaman Musa hakim, Firavun da mahkum mu olacaktı? Muhakemede kendini savunmuş mu olacaktı? İşte bu gösteriyor ki arkadaşlar sizler sadece dinle oyun oynuyorsunuz. Hazreti Musa ile Firavun'un hikayesine gelince İmam, İmam Mekki rahimehullah Firavun Musa'ya o yaptığın kötü işi yaptın.
ayetini tefsir ederken şöyle demiştir. Burada Firavun Musa'yı azarlamıştır. İşte bu gösterir ki arkadaşlar meselede muhakeme yoktur. Meselede sadece azarlama vardır, kızma vardır. Kızmakla muhakeme arasında dağlar kadar fark vardır arkadaşlar. Ki diğer iki konu hakkında da hiç kimse muhakeme olduğunu zikretmemiştir. O zaman hak ortaya çıkar ve meselenin sadece tebliğden ibaret olduğu anlaşılır. Geçmiş olayların hepsinde peygamberlerin kafirlere yaptığı tebliğ görülmektedir. Acaba ne zaman tebliğ yapmak muhakeme oldu? Ne zaman tebliğ yapma kendini savunmakla bir tutuldu arkadaşlar? Yani Allah için bu meselelerde Allah'tan korkarak e, yaklaşmanız lazım. Keza orada gerçekten bir muhakeme olmuş olsaydı peygamberler ne derdi arkadaşlar? O kafirlere muhakeme olmayacaklarını bildirirlerdi. Yani sizler tağutun muhakemesine savunmaya gittiğinizde şöyle denilmesinin gerekli olduğunu zikrediyorsunuz işte. Muhakeme olmuyoruz ve sadece kendimizi savunuyoruz, tağutu tekfir ediyoruz gibi şeyler sunuyorsunuz. Bize diyoruz ki ey müşrikler, eğer bu peygamberler muhakemeye gitmişlerse neden onlar sizlere muhakeme olmuyoruz? Ey kafirler gibi hiçbir kelime kullanmamışlar. Hani siz peygamberlerden daha mı takvalısınız? Siz reddediyorsunuz, peygamberler reddetmiyor mu? Eğer muhakemede onlara muhakeme olmadığını dile getirmek sizlere göre, size göre gerekiyorsa nasıl oluyor da bu peygamberler o mecliste muhakeme olmadıklarını dile getirmiyorlar? İşte bu soru sizin bel kemiğinizi kıran bir sorudur arkadaşlar. Ya tevbe edersiniz ya da muhakemede kendini savunmanın caiz olduğunu küfrünüzle beraber ölüp cehenneme gidersiniz. Kısacası arkadaşlar muhaliflerimize şu soruyu sorun. Ben Nisa elli dokuzuncu ayet gibi savunmayı ve tartışmayı tağutlara iletmenin küfür olduğuna dair net deliller öne sürmekteyim. Ey müşrikler! Sizlerin de böyle apaçık bir şekilde savunmayı ve tartışmayı tağutlara iletmenin caiz olduğuna dair elinizde bir delil varsa buyurun cevap verin. Bu soruyu sorun ve onları eğer cevap verebiliyor, verebiliyorlarsa cevap versinler. Cevap veremiyorlarsa da boş verin, onlar küfürle ki küfürleriyle beraber kalsınlar. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.